Kurabiyeleri getirdin mi?
Yok getirmedim.
Allah belanı
Fotoğraf duruyor mu
Yarrağımı yesinler.
Volk'taki fotoğrafı kaldırsana oğlum.
Yok niye arabaları koyduk oturuyoruz işte.
Artık kaldırsan olur.
Oğlum baba biz fotoğraf attık. L S P D'de fotoğraf atmış amına koyayım.
Aha.
Velet la bunlar. Olumsuz bassın, olumsuz bassın amına koyduklarıma.
Bas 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 yükle oğlum size.
Aha.
Harbi ergen kapışıyorlar bizimle.
Burada
çeksin. Mahalledeki çocuklar çekerle biri.
Söyleyeyim mi?
Helikopter bize bakıyor.
Igor söylesene çeksinler ya videoya.
Çekerler, çekerler.
Bunu al yeni gönder.
Çocuklar kaydedin la çatıdan.
Kardeşim.
Gelsinler gelsinler, zorluk çıkartmayın. Ananı sikeyim.
Optimus Prime'ı kim getirdi ama?
Oğlum
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Herkes yere yatsın.
Yatmıyoruz.
Yatırabiliyorsan yatır lan.
Yat yere vururum lan seni. Yat yere.
Yatırabiliyorsan yatır lan.
Vurmuyorsunuz. Kimse vurmuyor.
Yat oğlum yere.
Yere yat.
Yat yere yat.
Yatırabiliyorsanız yatırın lan.
Yat yere yat.
Yat yere. Yatın lan amına kodumun çocukları siz. Yatın lan.
Yat yere yat.
Yatırabiliyorsanız yatırın lan.
Teyzemi şu arabanın üstündekini düşür yere.
Yat lan yere.
Yat. Ölmek istiyorsun lan.
Yat lan. Yat oğlum yere yat.
Adam mı oldunuz lan?
Yat. Çok konuşma.
Yat.
Yat
Yat yere yat.
Bırak elindekini çık karşıma lan.
Yat lan.
Amına sokarım. Yatın lan yere. Vur lan. Yat lan.
Yat yere yat.
Çocukları size.
Yat aşağı sikerim senin belanı.
Orospu çocukları size.
Gel destek lan.
Amcıklar sizi yat lan.
Vur hadi biraz daha sen. Hadi.
Kimsin?
Yat.
Vur. Amına kodumun Çapulcuları size.
Yat yere. Vur hadi vur.
Yat lan aşağı.
Vur lan. Bu kadar mı?
Yat lan yere.
Lan benim maaşımla yaşıyorsun lan amına kodumun oğlu.
Yatır lan orospu çocuğu gel. Amına kodumun oğlu.
Orada.
Yat yere yat.
Vur. Hala bitiriyor bak.
Yat yere.
Yat yere lan. Yat.
Suçsuz adama şiddete yazdım koçum.
Vur vur. Yat.
Vur vur vur.
Herkes yere yatıyor. Yat yere. Herkes yere yatıyor. Yere yat. Yere yat. Yat lan yere.
Senin o elini alır bir tarafına sokar. Yat yere.
Git anana sok lan orospu çocuğu.
Sok lan.
Hepsini yere yatır. Hepsini.
Yatın lan yere.
Yatırabiliyorsan yatır lan.
Amına kodumun oğlu yatın lan aşağı. Sikerim senin o
Vur lan amına kodum çocuğu, vur lan.
Yat lan yere.
Kim lan o konuşan amcık ağzı aradan?
Vur lan kafasını amına kodumun oğlu. Kimsin ulan sen konuşan?
Hepsini yerde görmek.
Altay bana kimsin lan konuşan?
Lan sus.
Kesin o seslerinizi, kesin. Yere yat, yere. Renkli kafalı yere yat.
Kimi yatırıyorsunuz lan? Orospu çocuğu.
Yere yat, yere, yere yat.
Yat lan yere.
Sen yere yat.
Lan yat. Amına koydum.
Yatırın lan.
Sizi amına kodumun evlat sizi. Seni amına kodumun yat ulan yere.
Yat yere yat.
Yat ulan.
Yat.
Yat yere. Yat yere.
Amına kodumun evlatları. Vur vur. Kalkmayın lan yerden.
Igor yatırdılar lan.
Bak lan şu yere yattı.
Amına kodumun evlatları.
Şu yere düşen
Orospu çocuğu.
Kalın lan yerde.
Kalkmasınlar yerden.
Ses yapanı sikerim anasını, kalsın yerde.
İşte bu yüzden sikiyorlar lan kardeşinizi kahpeler.
Amına kodumun oğlu seni.
Lan cevap ver bana, cevap.
Yat ulan yere.
Koru ve hizmet et miydi lan?
Yatın yere, yat, yat, yat.
Bana bir daha söyle onu.
Kalkma yerden.
Ben ananı vuracağım seni.
Yat yere.
Kes, kes, kes.
O kadının numarasını alabilir miyim? Amına koyayım.
Kim bu orospu?
Vardır gerçi büyük ihtimal.
Ben sana veririm koçum, zamanında bana verdi.
Hala kim o bağıran o yerde?
Vur vur, bu yetmedi vur.
Diyelim ki benim.
Anana sor, ananı iyi tanır.
Amına koydum.
Lan.
Daha vurmayın, sistemsiz öleceğiz lan.
Ondan sonra evlere giriş sağlatırım hepsini.
Ares. Ares.
Vallahi öldü.
Efendim, Şef Ares.
Ee, Beyefendiye gerekli işlemleri yapar mısınız?
Gerekli işlem derken abi.
Tabii.
Abi bu seferlik görmeseniz mi acaba?
Hayır.
Özür
E, kurallar gereği...
Ha, bir de rüşvet ver, bir de rüşvet ver.
Abi yok yok rüşvet değil yani.
Ne? Rüşvet mi teklif etti o sana?
Görmeseniz de şu-
Evet, rüşvetten de yazıyorum.
Abi ne rüşveti ya? Gözünüzü seveyim.
Tamamdır. Beyefendiye gerekli işlemleri uygula. Şef kurmacı.
Abi. Abi yapmayın etmeyin gözünüzü seveyim.
<clears throat> Ee, kırmızı ışık ihlali yedi bin dolar.
Sarı efendim.
Evet, yazıyorum.
Sarı, sarı ışık, sarı ışık o efendim. Sarı ışık ihlali.
yedi bin dolar, yedi bin dolar.
Tamam, sarı ışık, sarı ışık iki katı. Neden birazdan sabırlı olmuyorsunuz ve şehrimize daha yararlı bir vatandaş olmuyorsunuz bilmiyorum.
Efendim ben faturalarımı, vergilerimi zamanında ödeyen bir bireyim.
Ama iki katı. Haberiniz olsun. Ne demek yani benim vergilerimden ekmek yiyorsun? Ne diyorsun kardeşim sen?
Efendim estağfurullah, tabii ki yiyeceksiniz. Canınız sağ olsun. Helali hoş olsun.
Ha.
Yiyin yiyin, löp löp et olsun.
Kesin Bey, tamam.
Aferin.
Senin o götüne gres yağı ile İngiliz anahtarını sokup sokup çıkartmayan Şahab'ın anasını cümle alem siksin çocuk.
Şahap amcam birazcık sert çıktı.
Açık açık.
Yap bakalım bir şey onu.
Gireceğim içeri.
Çikolata varmış
İşte bu ya.
Oy.
Maşallah.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sıra sıra siparişlerinizi alalım. Şifa bu. Gerçekten şifa. Kör olan var mı? Aç olan var mı? Herkes gelsin. Kör, topal fark etmez. Herkes buyurun gelin. Kör olanın gözünü açar, sağır olanın kulağını açar, topal olanın ayağını düzeltir.
Bana-
Gel baba gel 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 gel.
Tamam sen bana bir yarım e, bol baharatlı.
Tamamdır.
İçine de acıyı yapıştır.
Tamam.
Eyvallah.
Asena bu müzikle mi dans ediyor?
Evet, Asena abi müzikle dans ediyor.
Lan!
Ya Yaşar- Ya.
Allah belanı vermesin. Yapma şunu amına koydum sana ya.
Aynı aynı hatayı iki kere tekrarlaması olmuyor mu? <laughs> Lan oğlum.
Ustam bir kokoreç.
Kokoreçin tadından bayıldı bayıldı. Kaç kaç.
Ben kendisi kırılmasın diye bile öpebilirim yani bu kadar problem edilecek bir şey yok bunda. En nihayetinde bu baby face surata yaklaşmak herkesin nasibi ol- olabilir. Türkçe unuttum. Bir şeyler oluyor. <laughs> Türkçe, Türkçe, Türkçe. A, B, C, C, D, E, F, G, yumuşak E, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V. Tamam hatırladım. Hadi. Atla! Tutamazsam da bilerek tutmamış gibi yapacağım. Hadi lan!
Lan! Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Oğlum hiçbir canınızın değeri yok.
Salak mısınız? Manyak mısınız?
Tutamadım. Bir daha da anamın babama gülme lan. Duydun mu?
Beste iyi misin?
Beste iyi misin kuzum?
Bir de anama babama güleceğim lan.
Yaşar.
Efendim?
Adam iyi mi?
Niye tutmadın?
Sen iyi misin?
Anama babama güldü ya.
E olur öyle şey.
Dalga geçti anamla babamla.
Üf.
Nesiyle dalga geçti ananın babanın?
Olmayışlarıyla.
Vardı.
Egzistansiyelist bir dalgaydı.
Bitti.
Benim de anam babam yok. Ben sana laf mı sokacağım burada? Gerçekten böyle mi diyorsun?
Hayır güldün sonuçta. Bedel ödendi.
Vallahi mesai dışındayım, çok yoruldum.
Çıkarsınız
oradan. Ha.
Bunu ilan olarak mı?
Yok yok. Oraya atamazsın, onaylamaz adminler.
Yok yok saçma.
Adminler onaylamaz lan.
Şeyin o sitenin adminlerin diyorsun.
Değil mi? Ee?
He doğru doğru diyorsun. Adminler onaylamaz.
Lanet olsun ya.
Bu kadar mı? Hayır daha var.
Hayvansın Evan. Evan hayvansın Evan.
Ananı avradını sikeyim.
Yavaş yavaş.
Sikeyim dokundum sadece.
Lan Ferit! Ferit! Orospu evladı dursana. Ananı müzik. Ferit! Dur çığınarım valla Ferit. Bücü kaçmış piş. Ferit! La dur dur. Dur tane.